İşte büyük ayı takım yıldızı. Uzaydaki bazı yıldızlardan oluşan bir grup.
Anlat baba, anlat.
Hey! Bu Z harfleri sizden mi çıkıyor? Hı? Uyuyor musunuz yoksa?
Benim Z harfim daha büyük. En çok ben uyuyorum.
Eğlenceli bilgi. Birçoğu büyük ayıda sadece yedi yıldız var sanır. Ama aslında onlarca yıldızdan oluşur.
Eğlenceli bir bilgi. Bir kaplumbağanın yaşını kabuğundan tutup kaldırarak öğrenebilirsiniz.
Hey! yüz seksen yaşında adamım ben, indir çabuk!
Bakın öğrendim.
Ha? Ha, fena içimiz geçmiş. Oğlum biz bir yürüyüşe çıkalım da açılalım en iyisi.
Ee, Peyami dedemi ne yapacağız?
Enerjisini dengeleyecek çok hareketli biri lazım. Ama kim?
Anlat dede. Büyük ayı mı küçük ayı mı kazanır?
Yıldız takımı onlar. Niye yarışsınlar?
Göktaşıyla güreşsen kazanır mısın? Bir tane yakaladım. Hadi görelim gücünü.
Şanssız gününüzdesiniz. Çünkü ben göktaşı değil, güreş taşıyım.
Aa! Şehrin ortasında mağara ne alaka?
Her şey iç içe geçmiş gerçekten. Geçen gün de şehir dışında rezidans gördüm. Karnı aç çita avlanmak için ormana gidiyor. Bakalım neler olacak.
Ha? Markete gidiyorum ya.
Ormana gidiyor, ormana. Çita değil misin sen? Sen bir koş bakayım da hızını görelim.
Hadi girip bakalım.
Evet. Çünkü her gördüğümüz yere girmek zorundayız. Macera kendi kendine başlamıyor sonuçta.
Lütfen ayı çıkmasın, lütfen ayı çıkmasın.
Aa, gerçekten ayı çıktı. Ayı Polat bu. Ne kadar şirin gözüküyor uyurken. Halimiş güzel ayıcık.
Ee, Necati, dur istersen. Burada bir not var. Kış uykusuna yattım, uyandırmayın.
Ha, kim yazmış ki? Polat'a soralım olmazsa. Polat, kim yazdı bu notu? Ayı Polat. Ne? Notu huar mı yazmış? Siz anladınız mı Remzi? Bu ayılar da yeni uyanınca çok anlaşılmaz konuşuyormuş.
Bak burada devirmediğim bir araba kalmış Polat.
Ne yapacağız? Kış uykusundan uyandırdığımız için kendinde değil.
Hemen birilerini aramalıyız. Alo. Hilmi, ne yapacağız? Bize yardım et.
Bak şimdi, bulguru iyice yoğur. İsotu da boca et üstüne.
Ne diyorsun Hilmi? Aa, çiğ köftecimi aramışım.
İyi uçuşlar Polatçım. Nenemgillere selam söyle. Tamam canım, e, söyleme. Niye bağırıyorsun ki?
Ee, sorun çözüldü galiba. Ne yapalım? Hazır öğrenmişken çiğ köfte yapalım biz de o zaman. Necati, getir takımlarımı.
Yaşasın çiğ köfte!
He? Hilmi değil mi bu?
Çiğ köfte tepsisi alana çiğ köfteci hediye veriyorlardı. Bizimle kalsın mı? Ne olur, ne olur.
Yalnız yoğurması kampanyaya dahil değil. Kenarda oturup izlerim, çiğ köftenizden de yerim biraz.
Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Şehrin üzerinde süzülen bir cisim etrafa korku salıyor. Çevirmen olaraksa ayılarla beraber büyümüş bir goril bize yardımcı olacak.
Ah, dedi ki buraya park etme, manzaramı bozuyorsun. Dedi ki buraya park etme, kuşlar meyve sanıp kaportayı kemiriyor.
Arabamı daireme kadar soktum. Burası oldu mu artık?
Dedi ki...
Tamam tamam anladık. Hanım, komşulara sor bakalım salonlarında yer var mıymış?
Dedi ki hava güzel, sahile inip orada dolaşın. Dedi ki sen tavuksun, uçmak varken neden yürüyorsun?
İşte yayınımıza bir uzman getirdik. Kaplumbağa dedem, sizce bütün bunların anlamı ne?
Yıldızlara, özellikle de büyük ayı takım yıldızına saygısızca davrandınız. Hata yaptınız.
İşte böyle. Hata!
Bu yüzden sinirlenen büyük ayı takım yıldızı canlandı.
İşte böyle canlandı.
Ve dünyamızı ele geçirecek.
Anlatmama gerek yok, siz anladınız. Ya da anlatacağım. İşte böyle.
Ee, peki ne yapmalıyız bu sinirli büyük ayı karşısında?
Nineleri ve dedeleri dinlemelisiniz. Otobüste onlara yer vermelisiniz.
Aslında iyi gidiyordun ama sonunda konuyu dağıttın sanki.
Evet, ben de fark ettim. Siz yine de dedeleri sevin. Yoksa şehir dedeleri yaylaya kaçar.
İşte böyle.
Yardım edin, kaçacağız şimdi.
Yardım edin.
Rastgele sağa sola koşarsam bir şekilde kurtulurum gibi geliyor. Ya!
Eğer uçarsam kaçabilirim. Az kaldı az.
Durun, ne yapıyorsunuz? Gerçekten yıldızlar dünyayı ele geçirse böyle mi davranacaksınız?
Evet. Eğer penguenler ele geçirirse de otoparklara saklanıp bale yapacağız. Her şey planlı, her şey!
Yahu saçmalamayın. Yıldız değil, bildiğiniz ayı o.
O ayı olamaz. Çünkü tüm ayılar şu an kış uykusunda.
Konunun uzmanı konuştu. Ben koşmaya devam ediyorum. <laughs>
Peyami Baba kışkırtmasana milleti. Uzman falan değilsin sen ayrıca.
Uzmanım tabii. Dört yıl gazete okudum ben.
Ee, gazetecilik diyecektin herhalde ha? <laughs>
Yok gazete. Bak bulmaca ekini de çözüyorum.
Herkes beni dinlesin. Büyük bir sorunumuz var. Mahallenin acil durum toplantısını başlatıyorum. Evet, şehrimize korku salan büyük ayıdan nasıl kurtulacağız? Herkes fikrini söylesin.
Patlıcanda indirim varmış. Baba ganoush yapalım.
Vazgeçtim, herkes fikrini söylemesin. Daha zeki biri konuşsun. Bakayım, sen de zeki tipi varmış, sen konuş.
Büyük ayı takım yıldızını uzaya geri yollayalım.
Hey, büyük ayı değil o, anlasanıza. Bizim mahalleden ayı Polat abi.
La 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 la, seni duymuyorum. Kulağımda patates var.
İyi de uzaya nasıl yollayacağız?
Uzay kargoyu arayalım, gelip alsınlar.
Ne dediler duyamıyorum.
Abla, bizi kulağından çekersen duyarsın.
Ya!
Tavla!
Hiç bilmiyorsun tavla oynamayı değil mi?
Ne bileyim abi, dünyalı işi bu. Ben ancak U F O sürmeyi bir de uzaylı sesleri çıkarmayı biliyorum.
Bir dakika. Alo. Evet. Tamam geliyoruz. Dünyadan iş geldi. Hadi atla gidiyoruz.
E, sürerken uzaylı sesleri de çıkaracağım o zaman.
Bizi dinlemeyecekler. Polat abiyi aşağı indirmemiz lazım. Yoksa uzaya götürecekler.
İyi de çok kızgın. Yanına kimseyi yaklaştırmaz ki. Nasıl indireceğiz?
Buldum. Çubukla dürtelim.
Necati ne yapıyorsun? Daha çok kızdırdın. Çubukla dürtmek inmesine nasıl yardımcı olacak?
He? Ben indirmeye çalışmıyordum ki. Öyle desenize nereden bileyim?
Benim çok güzel bir planım var.
Çubukla dürtmek mi?
Hayır!
Tamam tamam bıraktım.
Polat abiyi tekrar kış uykusuna yatırıp o uyurken indireceğiz. Herkes hazır mı? Ninnici başla.
Ninni de yavrum ninni, kapa gözlerini, sakla pençelerini, sakinleş şimdi emi. E, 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 e.
Necati abi ışıklar.
Canım kapatıyorum, iki dakika müsaade.
Tamam abi tamam. Dönüp dolaşıp yine buraya geliyoruz sonuçta.
Yatak da hazır. Şimdi.
İşe yaradı.
Uçacağım, az kaldı uçacağım. Ha, oluyor. Ay gıdak gıdak.
Günaydın. Aa, ne oldu? İşe yaramadı mı?
Tarihte bir tavuk uçtu, o da bize denk geldi. Hazır uçmuşken beni de aşağıya at bari. <laughs>
Gıdak gıdak.
Alo, geldik abla geldik. Dünya girişinde trafik var biraz. Kuşların göç mevsimine takıldık, az sonra oradayız.
Bu kadar çok valiz almak zorunda mıydın?
Kuşluk vakti serindir oralar.
Ne alaka ya?
Duydunuz mu? Uzaylılar gelmek üzere.
Bir dakika, bir dakika. Polat abiyi kesin uyutacak bir şey biliyorum ama hızlı olmamız lazım. Necati abi, bu hoparlörü havaya kaldırır mısın?
Zevkle!
Ee, Peyami dede, şu takım yıldızları hakkında biraz konuşsana.
He, olur konuşayım. Eski çağda yaşayan hayvanlar yönünü yıldızlara bakarak bulurdu.
Eyvah! Koruyucu kulaklık almayı unuttum.
Tabii şimdiki gençler çok saygısız. Eskiden büyük sözü dinlenirdi.
Enerjim ha, azalıyor. Ha, ben bile uyudum.
Bir dediğimizi iki etmezlerdi. Küçük ayı da büyük ayının sözünü dinlerdi.
Bu ses uykumu götürüyor.
Umarım uykumda U F O kullanabiliyorumdur.
Ah, ne oluyor? Polat! Polat'ı indirmeliyim. Ah!
Şimdi de yıldız isimlerini saymanın vakti geldi.
Ha? Kendimi feda etmeliyim. Anlat dedeciğim, dinliyorum.
Ay ne tatlı uyuyor. Mağarasına taşıyayım.
Ha, Remzi, ben salonunuzda uyuyunca beni hiç yatağıma taşımıyorsun ama.
Hop hop! Ta nereden geldik kargomuzu götürüyorsunuz? Boş boş dönmeyiz, haberiniz olsun.
Beni uzaya götürün. Uzayda bol bol oksijen vardır.
Ee, beni alın. Alın beni alın. Valizlerimi şöyle yazlık bir memlekete atarsanız ödemeyi simitle yapabilirim.
Hop çok geç. Uzay yolcusu kalmasın. Düt! Geri vitesi nerede bunun? Ha işte buldum.